Yeniden merhaba. Bugün onuncu sınıflarla ahlak felsefesi konusunu işleyeceğiz. Ahlak felsefesi üçüncü ünitemizin dördüncü konusu olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak şöyle bir akışa bakalım. Akışta arkadaşlar bugün Bonaparte'ın bir sözüyle başlayacağız. Ahlakın olmadığı yerde kanunlar bir şey yapamaz. E, ahlak felsefesinde konusu nedir? İşte temel problemler, sorular nelerdir? İyilik ve kötülük kavramı nedir? Özgürlük ve sorumluluk kavramı nedir? Ahlaki irade özerkliği ve evrensel ahlak yasasından bahsedeceğiz. Tabii bugün burada hepsini bitiremeyebiliriz. İki video halinde yapabilirim. Ama genel olarak konuşacağımız ahlak felsefesinin konusu üzerindeki konular bunlar. Ee, şimdi bugün Napolyon'un güzel bir sözü var. Felsefe konumuza da uygun. Ahlakın olmadığı yerde kanunlar bir şey yapamaz diyor. Bonaparte'ın söylediği şey genel anlamda ahlakın ne kadar karmaşık bir yapı olduğunu da bize gösteriyor aslında. Şu anlamda karmaşık. Ahlak dediğimiz şey gerçekten bir kanuna, bir yasaya, bir inanca bağlı olmalı mıdır? Bu noktada Bonaparte'ın söylediği söz aslında buna bağlı olmadığı. Yani insanın bir şekilde ahlaki değerleri oluşturabildiği noktasında. Yani siz gerçekten iyi niyetli olmayan, gerçekten ahlaki değerleri oturmamış, erdemli davranışlar sergileyemeyen bir insana ne kadar yasak koyarsanız koyun, sonuç olarak o eylemi bir şekilde gerçekleştirecektir. Yani bir şeyin yasak olması o kişiyi engellemeyecektir, eğer ahlaki değerlere sahip değilse. Ee, ben bunu anlıyorum Bonaparte'ın söylediğinden. Genel olarak arkadaşlar ahlak felsefesine başlarken şöyle bir e, hikaye var. O hikayeyi size anlatayım. Siz bu noktada felsefe noktasında ahlaki anlamda e, bir sonuca varmaya çalışın. Soruları cevaplamaya çalışın. Şöyle hikayede e, bir profesör derse giderken e, bir su havuzuna küçük bir yavru köpeğin düştüğünü görüyor. Boğulmak üzereyken onu kurtarıyor ve tabii dolayısıyla derse geç kalıyor. Derse geç kaldığında öğrencilere, öğrenciler tabii biraz kızıyorlar derse geç kaldı diye. Öğrencilere durumu anlattığında profesörü haklı buluyorlar, mesele kapanıyor. Hikaye bu ya. İkinci hafta yine aynı köpek yine havuzda boğulmak üzereyken profesör yine köpeği kurtarmaya çalışırken derse geç kalıyor. Tekrar gittiğinde bu sefer öğrenciler tepkilerini gösteriyorlar ve gerçekten profesöre derse geç kaldığı için kızıyorlar.
Üçüncü hafta oluyor. Profesör bu tepkiden dolayı olsa gerek tekrar boğulan köpeği kurtarmak yerine güvenliğe haber veriyor ve dersine gidiyor. Zamanında derse giriyor. Sonrasında arkadaşlar e, yavru köpeğin boğulduğunu güvenlik haber veriyor ve bu noktada bütün sınıf bu sefer profesörü suçluyor. Yani köpeği kurtarmadığı için. Şimdi burada felsefi olarak sorabileceğimiz sorular neler? Birincisi, siz olsaydınız nasıl bir tepki verirdiniz? İkincisi, köpeğin ölümünden profesör mü sorumludur? Üçüncüsü, profesörün derse geç kalmasına rağmen köpeği kurtarmaya çalışması doğru bir eylem midir? Şimdi burada felsefi olarak oluşturabileceğimiz ahlak felsefesi anlamda sorular bunlar. Siz bunun üzerinden düşünüp cevapları kendinizce verebilirsiniz. Ee, Burada arkadaşlar ahlak felsefesinin konusu noktasında, yani konusu nedir diye sorduğumuzda genel anlamda tabii ki hepimiz bireyleriz ve bireyler olarak bir toplumun içerisinde yaşıyoruz. Ve bu yaşadığımız toplumun içerisinde belli eylemlerde bulunuyoruz, davranışlarda bulunuyoruz. İşte biz e, felsefe olarak, yani ahlak felsefesi olarak insanın kişisel ya da toplumsal yaşamındaki eylemlerinin dayandığı temel ilkeler olarak nitelendiriyoruz ahlak felsefesinin konusunu. Bu noktada şunu söyleyebiliriz. Ahlak felsefesi insan davranışlarını değerlendirir. Tabii ki bir toplum içerisinde yaşamak e, belli eylemleri gerçekleştirmeye sebep oluyor. Bazı eylemleri gerçekleştirebiliyorsunuz, bazılarını gerçekleştiremiyorsunuz. Bu noktada insan davranışlarını değerlendiren bir alandır diyebiliriz etik için. Etik kavramı ahlak felsefesinin yerine kullandığımız bir kavram. Yani onu karşılayan, <clears throat> karşılayan bir kavram. Felsefenin ahlakla ilgilenen dalına etik diyebiliriz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir şey var arkadaşlar. Bütün toplumlarda ahlak kuralları farklılık gösterebilir. Bunun sebebi nedir? Her toplumun kendine göre oluşturduğu bir kültürü, bir tarihi, bir geçmişi, e, gelenek görenekleri, örf adetleri vardır. Dolayısıyla her toplum kendine göre bazı ahlaki kurallar belirler ve bu kurallar çerçevesinde toplum içerisinde eylemlerini sergilemeye devam ederler. E, bu eylemleri sergilemediklerinde toplum tarafından e, sözlü olarak ya da eğer yasalara karşı gelinen bir durum varsa yazılı olarak ve cezai anlamda bir karşılık görürler. E, dolayısıyla her toplumu kendi kültürüne göre değerlendirmek gerekiyor ve her toplumun kendine göre kuralları olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Şimdi burada temel sorunlarımız, yani ahlak felsefesindeki temel problemleri iyilik, kötülük kavramları, özgürlük, sorumluluk kavramları nelerdir? Ee, sonra evrensel olarak bir ahlak oluşturmak mümkün müdür? Ee, insanlar eylemlerinde özgür müdür, değil midir gibi sorularla karşılayabiliriz. Temel problemlerimiz bunlardır. Burada iyilik ve kötülük kavramını konuşabiliriz. Şimdi iyilik dediğimiz kavram, e, neye göre iyilik, neye göre kötülük değil mi? Mesela kendimize bir soralım mı? Ben iyi bir insan mıyım diye. Buna nasıl cevap verebiliriz? Yani iyi bir insan olmanın şartları nelerdir? Nasıl iyi insan olunur? Ee, burada genel kabul gören bir şey var. O da erdemli davranışlar sergilemek. Yani bir insan eğer erdemli davranışlar sergiliyorsa o insan iyidir denilebilir. Mesela erdemli davranışlar nelerdir? Ee, hoşgörülü olmak, dürüst olmak, yani yalan söylememek, güvenilir olmak, merhametli olmak değil mi? Vicdan sahibi olmak, e, yardımsever olmak, başkalarına yardım etmek önemli bir eylemdir. E, sevgi dolu olmak, her şeyin temelinde sevgi vardır. Beraberinde insanlara saygı göstermek, saygılı olmak ki bu çok önemli. Ee, empati yapabilmek, başkalarının yerine kendimizi koyup onların acılarını, dertlerini ya da mutluluklarını paylaşabilmek, adaletli olmak, hakkı gözetmek, değil mi? Bunlar genel anlamda baktığımızda iyi insan olmanın özellikleridir diyebiliriz. Bu noktada arkadaşlar iyilik ve kötülüğün tanımını tabii ki net bir şekilde yapmak çok mümkün değil ama genel bir kanıyla yaptığımızda iyilik kavramı toplumca onaylanan, toplum tarafından kabul görmüş davranışlardır diyebiliriz. Yani eğer bir toplum içerisinde kabul görmüş bir davranış varsa bu davranış iyi olarak nitelendirilir. Ama eğer toplum kabul etmiyorsa, toplum tarafından bu davranış onaylanmıyorsa o zaman bu davranış kötü bir davranış olarak isimlendirilebilir. Ee, burada dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi akli iradesi olmayan insanların bu kapsamda değerlendirilemeyeceği. Yani siz akli melekelerini kullanamayan bir insanın ahlaki anlamda iyi eylemler gerçekleştirmesini bekleyemezsiniz. Çünkü zaten orada e, akli olarak yerinde olmayan bir durum var. Bu anlamda düşünemediği için, yaptığı eylemin farkında olmadığı için o insan kötü olarak isimlendirilmez, değerlendirilmez. Bazı durumlarda da iyilik ve kötülük kavramları biraz niyete göre değişebilir. Hani illa hepimizin başına gelmiştir. Deriz ya, niyetim o değildi. Gerçekten kötü niyetli değildim. Ama sonuç olarak ortaya konulan davranış e, kötü bir davranış olarak ortaya çıkmıştır ya da karşı taraftan kötü olarak anlaşılmıştır ki biz bu cümleyi kurma ihtiyacı hissederiz. Yani E, niyetiniz ne kadar kötü olmasa da e, kötü bir eylem ortaya koymuşsunuzdur. Peki bu sizi kötü bir insan yapar mı? Tabii ki yapmaz. Yani bu noktada biraz niyetlerimiz de önemlidir. Eğer gerçekten biz kötü niyetli değilsek ve iyi niyetle bir şey yapmaya çalışıp da sonucunu kötü olarak gördüysek burada bu bizim kötü bir insan olduğumuz anlamına gelmez. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Peki özgürlük ve sorumluluk kavramları nasıl tanımlanabilir? Genel olarak özgürlük kavramının böyle sistemde kabul edilmiş bir tanımı yok. Yani özgürlük şudur budur diyebileceğimiz bir tanım yok. Çünkü çok tartışmaya açık bir konu. Ee, işte özgürlük üzerine soru sorabiliriz değil mi? Mesela size sorayım bir soru. Siz bunu kendiniz değerlendirin. Özgürlük üzerinden soracağımız en güzel soru, insan eylemlerinde özgür müdür? Gerçekten bizi kısıtlayan hiçbir şey yok mu? Gerçekten eylemlerimizde tamamen özgür müyüz? Bu bir soru olabilir. Hatta bununla beraber yanında getireceği başka bir soru da şu olabilir. İnsan eylemlerinde özgür olmalı mıdır? Gerçekten bir toplum içerisinde herkes istediği eylemi istediği şekilde gerçekleştirirse o zaman burada e, problemler çıkar mı çıkmaz mı? Bunu da düşünebilirsiniz. Yani insan eylemlerinde özgür olmalı mıdır, olmamalı mıdır? Bu da önemli bir soru olabilir felsefi açıdan. Ee, dediğim gibi özgürlüğün net bir tanımı yok ama genel olarak bir tanım yapmak gerekirse arkadaşlar, insanın hiçbir etki olmadan, yani hiçbir baskı altında, hiçbir e, etki edecek faktör olmadan kendi aklını kullanarak, kendi iradesini kullanarak yapacağı eylemi seçmesidir. Bir seçimdir yani özgürlük dediğimiz şey bir seçimdir aslında. Yapacağımız eylemi tamamen kendi isteğimizle seçebilmektir, irademizle seçebilmektir. Ee, bu noktada Jean-Jacques Rousseau'nun çok güzel bir sözü var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki insan, e, insanın özgürlük dediğimiz şey insanın her zaman istediği şeyleri yapması mıdır? Yoksa istemediği şeyleri yapmaması da bir özgürlük müdür? E, bu biraz bardağın dolu tarafından bakmak aslında arkadaşlar ve bence güzel bir şey. Yani pozitif bir görüş. E, belki tamamen özgür değiliz çünkü e, burada biraz kendi yorumumu da söylemiş olacağım size sorduğum soru üzerinden ama genel olarak inandığımız şeyler var, inançlar, inançlarımız var. Bir toplum içerisinde belli kurallar var. Bu kurallara uymak zorundayız. Uymadığımızda çünkü belli yaptırımlarla karşılaşıyoruz. E, dolayısıyla bu inançlarımız, değerlerimiz, kurallarımız bizi biraz özgür olmaktan kısıtlıyor gibi gözükse de e, bir anlamda yapmak istemediğimiz şeyleri, değil mi? Bir zorbalıkla, bir mecburiyetle yapmadığımız şeyler de bizi özgür kılar aslında. O yüzden bu gerçekten pozitif bir şekilde bardağın dolu tarafından bakabilmektir. E, o yüzden bu sözü seviyorum. Yani insanın yapmak istemediği şeyleri yapmaması da bence bir özgürlüktür. Katılıyorum burada Rousseau'ya.
Ee, peki sorumluluk nedir arkadaşlar? Sorumluluk dediğimiz şey kişinin bu özgür iradesiyle seçmiş olduğu eylemin sonuçlarını üstlenmesidir. Yani eğer biz bir eylemi gerçekleştiriyorsak, burada özgür irademizle seçtiğimiz bir eylemden bahsediyorum, sonucuna da katlanmak zorundayız. Eğer bu kötü bir eylemse sonucunu üstlenmek, katlanmak zorundayız. Buna da sorumluluk diyoruz. Ee, burada da yine akli iradesi olmayan kişilerin yaptığı eylemlerden sorumlu olmadığını da söylemek gerekiyor. Bu şey gibi, hani akli melekeleri yerinde olmayan bir insanın yaptığı eylem, eylem sonucunda bir cezai ehliyeti olmaması, yani bununla ilgili olarak cezalandırılmaması e, sorumluluk sahibi olmadığını gösterir. Çünkü zaten eylemi gerçekleştirirken bir farkındalık oluşmadığı için sonucunda da herhangi bir sorumluluk ortaya çıkmamış oluyor. Şimdi gelelim ahlaki irade özerkliğine. Ahlaki irade özerkliği dediğimiz şey arkadaşlar, şurada göstereyim size. Ahlaki irade özerkliğinde soru şudur aslında. İnsan eylemlerinde özgür müdür? Yani insan eylemlerinde özgür müdür, değil midir? Bu noktada farklı düşünceler var. Görmüş olduğunuz gibi şu tabloda dört tane farklı düşünce yapısı var. Determinizm, Türkçesiyle belirlenimcilik, indeterminizm, belirlenmezcilik, otodeterminizm, ahlaki özerklik ve fatalizm, kadercilik. Bunların hepsini tek tek e, açıklayacağız. Şimdi determinizm dediğimizde determinizm insanın eylemlerinde özgür olmadığını savunur. Peki neden insan eylemlerinde özgür değildir? Çünkü nedensellik dediğimiz bir ilke var. Nedensellik ilkesi insanın eylemlerini gerçekleştirirken neden yaptığına bakmayı gerektirir. Yani bir insan bir eylemi gerçekleştiriyor ama bu eylemi gerçekleştirmesinin sebebi neydi? Bazen olaylar bizim dışımızda gerçekleşebilir. Bizim dışımızda yaşanan şeyler bizim eylemlerimizi etkileyebilir. O yüzden insan eylemlerinden sorumlu tutulmamalıdır der. Çünkü özgür değildir. Özgür olmadığı için eylemlerinden sorumlu da değildir. Determinizmin anlayışı kısaca bu şekilde. İndeterminizm bunun tam tersidir. İnsan eylemlerinde özgürdür. Hatta altını çiziyorum, tamamen özgürdür. Bu şu demektir arkadaşlar, kişinin e, özgür iradesiyle her şeyi seçebilecek durumda olmasıdır. Yani herhangi bir şekilde bir bahane bulmaya gerek yoktur. Çünkü insan aklını kullanarak özgür seçimleriyle her türlü eylemi seçebilir ve bundan da sorumlu olmalıdır. Burada tamamen kelimesi önemli. Yani indeterminizmde hiçbir bahane sebebi yok. E, o yüzden ne diyoruz? İnsan eylemlerinde tamamen özgürdür.
Otodeterminizm, oto kendi demek biliyorsunuz. Otodeterminizm yani ahlaki özerklik dediğimiz kavramdaysa şöyle bir anlayış var. Nedensellik evet vardır, bunu yok sayamayız ama insanın aklı vardır ve bu aklıyla, özgür iradesiyle seçim yapma kabiliyetine sahip olduğu için bu seçimi yapabilir. Çünkü belli kuralları koyarken aslında kişi yine bu kuralları kendisi koyar. Nasıl kendimiz koyuyoruz kuralları? Toplum olarak bir kural koyuyoruz değil mi? Mesela toplum olarak kural belirliyoruz. Ee, işte yere çöp atmak olabilir. İşte kırmızı ışıkta durup yeşil ışıkta geçmek olabilir. Bunlar belli kurallardır. Bunları biz toplum olarak belirleriz ve bu belirlediğimiz kurallara da yine bireyler olarak biz uyarız. Dolayısıyla e, burada kendi koyduğumuz kurallara dolaylı olarak yine kendimiz uymuş oluyoruz. O yüzden bu kuralların çiğnenmesi demek sizin kendi seçiminizle, özgür iradenizle yapacağınız bir eylem olduğu için bundan sorumlu tutulacaksınız der ve bu yüzden insan eylemlerinde özgürdür ve eylemlerinden sorumludur der. Peki son olarak fatalizme bakalım. Fatalizm kadercilik anlayıştır. Ee, ama bu İslami inançtaki kader anlayışıyla çok örtüşmüyor bildiğim kadarıyla. Ee, kader burada önceden belirlenmiş, fatalizm için konuşuyorum. Önceden belirlenmiştir ve her şey bellidir. Yani bir doğaüstü güç tarafından, bir yaratıcı tarafından sizin yapacağınız eylemlerin hepsi önceden belirlenmiştir, yazılmıştır. Dolayısıyla yaptığınız ya da yapacağınız eylemler sizin seçiminiz değildir. O yüzden bu eylemleri siz seçemediğiniz için, zaten önceden belirlenen bir kader olduğu için, eylemlerinizde özgür olmadığınız için eylemlerinizden sorumlu da değilsinizdir. Ee, ama bildiğim kader anlayışı böyle değil. Ee, çünkü tabii şimdi din kültürünü konuşmak e, benlik değil ama e, külli irade, cüz'i irade dediğimiz iradeler var. Dolayısıyla burada bizim seçim hakkımız da var. Yani ben şunu düşünüyorum. Bir yaratıcının yapacağımız eylemleri bilmesi çok tuhaf bir şey değil. Çünkü yaratıcı dediğimiz varlık, değil mi? Zaten mükemmel olmak durumunda, zaten güçlü olmak durumunda ve her şeyi bilen, her şeye kadir olmak zorunda. Ee, zaten bilmezse yaratıcı olma özelliğini yitirmiş olur. Yani onun bizim yapacağımız eylemi bilmesi e, tuhaf karşılanacak bir şey değil. Ama onun bizim yapacağımız eylemi bilmesi bizim eylemlerimize müdahale ettiği anlamına da gelmez. Yani eylemlerimizi biz yine seçeriz ama yaratıcı bunu zaten bilir. Çünkü bu doğal bir şeydir. Çünkü o yaratıcıdır. Bunun gibi. Dolayısıyla arkadaşlar e, burada kader anlayışı biraz fatalizmde farklı diyebiliriz. Yani bu biraz kolaycılık olmuş oluyor. İnsan eylemlerinde özgür değildir derken, sorumlu değildir derken biraz kolaya kaçmak gibi geliyor bana.
Evet, bugünlük bu kadar yetsin. Bir sonraki videoda evrensel ahlak yasasından bahsedeceğim. Şimdi not yazdıracağım ama not tutmak istemeyenler videoyu bitirebilirler. Onlara teşekkür ederim. Ee, şimdi şöyle diyelim, sözü yazmak istiyorsanız eğer, e, ahlakın olmadığı yerde kanunlar bir şey yapamaz. Napolyon Bonaparte. dört diyoruz, ahlak felsefesi parantez içerisinde etik konusu diyelim. İnsanın kişisel ya da toplumsal yaşamdaki eylemlerinin dayandığı temel ilkelerdir. İnsan davranışlarını değerlendirir. Tüm toplumlarda ahlak kuralları mevcuttur. Felsefenin ahlakla ilgilenen dalına etik denir. Etiğin görevi ahlaki ilişkiler üzerinde düşünmek ve görüş elde etmektir. Temel sorunlar diyelim. İyilik ve kötülük, özgürlük ve sorumluluk, evrensel ahlak yasası. Şimdi burada bir diyelim ya da A diyelim. İyilik ve kötülük kavramları üzerinden konuşacağız. Toplumca doğru kabul edilen, onaylanan davranışlar iyi, onaylanmayan davranışlar kötü olarak kabul edilir. Ahlaki eylemin gerçekleşmesi için akli iradeye ihtiyaç vardır. Yani akli iradesi olmayan birinden ahlaki bir eylem sergilemesi beklenemez. Bazı durumlarda iyilik ve kötülük niyete bağlanır. İyi niyete sahip birinin kötü bir davranış sergilemesi onu kötü yapmaz. Özgürlük ve sorumluluk kavramını yazalım şimdi, onu konuşacağız şurada. Özgürlüğün sistemleşmiş bir tanımı yoktur ancak hiçbir etki olmadan kişinin akıl ve iradesiyle yapacağı davranışı seçmesidir denilebilir. Sorumluluk ise kişinin yaptığı eylemin sonuçlarını kabul etmesidir. Bu nedenle özgürlüğün olmadığı yerde sorumluluktan bahsedilemez. Şimdi arkadaşlar bu tabloyu çizebilirsiniz. Ahlaki irade özerkliği deyip altlarına bir iki cümleyle açıklamalarını yaptırayım ben bu şekilde tabloyu çizerseniz. E, determinizmi şöyle yazıyoruz. Özgür değildir. Yani insan eylemlerinde özgür değildir. Çünkü evrende her şeyin nedeni vardır. Bu nedensellik özgür kararı engeller. İndeterminizm, insan eylemlerinde özgürdür. Her şey nedensellikle açıklanamaz. E, tamamen kişinin iradesine bağlıdır eylemler diyebiliriz. Otodeterminizm, insan kendi iradesiyle ahlak yasalarını belirler. Toplum olarak belirlediği bu kurallara birey olarak yine kendisi uyar. Nedensellik vardır fakat insan aklını kullanarak doğru seçimleri yapabilir. Bu nedenle insan eylemlerinde özgürdür. Fatalizm, kadercilik. Kader doğaüstü bir güç tarafından önceden belirlenmiştir ve bunu kimse değiştiremez. Bu nedenle insan eylemlerinde özgür değildir ve sorumlu da değildir. Evet, ahlak felsefesi ile ilgili bugünlük konumuz bu kadar. Bir sonraki videoda da evrensel ahlak yasasını konuşacağız. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.